Arkadaşlar herkese cümleten selamünaleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi suyun yanına geldik şükür. Burada güzel bir çeşmemiz var. Burada şu an yoma çoluk. Koyunlarımız susamış. Saat de o 1.30'a geliyor. Hemen burası bizim yatakların üstü, görüyor musunuz? Tarlalar falan var aşağıda. Brya, brya. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Sen ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Sen ağaçta bir yaprak, rüzgar savursun seni. Kayık gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak birkaç tane çakal koyunumuz var, görüyor musunuz? Nereye çıktı? Aferin kızıma. İçin kızım suyunuzu. Riya, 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 riya. Gel kızım gel, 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 gel. Riya, riya. Gençler ben de bir yemeğimi yiyeyim koçum. Suyunuzu için güzelce. Riya, riya. Arkadaşlar geride bak kuzumuz kalmış, görüyor musunuz? Geliyor. Riya.
Bak bir de çan da var. Tek başına kalmaz ama. Kızlar yatın suyun kenarına kızım. Yatın kızım. Aferin kızıma, iç suyunu. Koyunlarımız için mükemmel bir yer arkadaşlar. Oh, susayan geliyor. Riya, riya. Gel kızım gel gel. Bak koyun yukarıdan geliyor. Hop. Aferin lan. Kızlar burada yatalım kızım. Burada yatalım ekip. Şöyle bir arkadaşlar tam aradığımız ortam 10 numara. Yatın ekip. Onlar da niye geziyor biliyor musunuz? Orada koyunlarımız. Arkadaşlar şu alışlar var ya, alıç ağaçlar bak arada kanal boyu var. Onlardan yemek için gidiyorlar. Vay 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 Çello Başkan. Suyunu içti mi koçum?
Arkadaşlar ben de şuraya oturmayacağım çünkü oraya koyunlar yatıyor. Ben şuraya, görüyor musunuz? Şu otların üstüne çimeyim. Ben de hop. Koyunlarımız çünkü yatacak. İyi maşallah, yatın ekip. Hoppa arkadaşlar. Oğlum az kenara çıkın, çok ayıp. Kenarda yatılır. Size dur. Ben bir ekmek atayım oğlum. Çık oğlum kenara. Onlara görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekil bazlama getirdim köpeklere. Bak bazlama. Al oğlum. Al git sen orada ye. Çel orayı sal. Orada yesinler. Bak, öbür koyunlarımız da geliyor arkadaşlar. Onlar da baktı gördü. Gelen giden yok. Köpeklerimiz acıkmış ha. Şş, oğlum kenara çıkın, çok ayıp. Koyunlar yatışa geçti arkadaşlar burada. Ne oldu başkan? Söyle ha. <laughs> Bunun iyi maşallah kilosu falan. Kızlar haydi. Hoppa. Kızlar çıkın kenara kızım. Şş, çıkın kenara oğlum. Çık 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 çık. Çok ayıp, çık. Çık. Köpeğimize biraz daha atacağız arkadaşlar. Şş, çık oğlum kenara. Çık kenara, çok ayıp. Al. Çık ona ya. Gel döverim. Kızım. Yatın ekip, yat ekip, yat ekip, yat ekip. Bak koyunumuz yukarı çıktıydı, susamış.
Şu koyunumuz çok hareketli arkadaşlar. Şu var ya karagöz. Her tarafa gidiyor. Koyunlar iyi, hem yatar hem suyunu içer. Vallahi güzel mekan ha. Kızım yürü. Suyunu iç bir yürü. Yukarı alış dibine giden koyunlar geldi. Şimdi suyunu içiyor. İsteyen kafasına göre gidip su içiyor. Ben suyumu bir arkadaşlar tazeleyeceğim. Suyumu doldurayım arkadaşlar da. Şuradan buz gibi. Koyunlar yatın kızım, yatın kızım. Hiç sağa sola bakmayın.
Durun kızlar, hop. Pş. Buz gibi su. Pş. Bunlar da meraklı melahat. Yatın kızlar. Daytan. Sanki bir şey var. Kızım. Koyunlar bir şey vereceğiz zannettiler de. Oğlum kenara yat. Çok ayıp. Koyun. Yatın kızlar, yatın. Oğlum az yatın, yediklerinizi bir eritin ya. Sabahtan beri turluyorsunuz. Hop yatış.
Bak şuradakilerin rahatı iyi. Sele serpe yatmışlar. Buradakiler biraz sıkıştı. Kızlar açılın şöyle rahat bir yatın kızım be. Kargalar da... Kargayı görüyor musunuz? İyi bıraklıyor üstümüzde. Bu kargalar bir de kurdu çok takip ediyormuş arkadaşlar. Hani kurt hemen bir yerden tak yapışıyor ya hayvana. Mesela midesini falan parçalıyor. Bazen de köpekler bıraktırıyor ya. Kargalar da onun leş için onu takip ediyormuş. Koyunlar var ya geviş getirirken ağzından şeyler, o alışların çekirdeklerini çıkartıyorlar. Şu an şöyle bir dikkatli baktım, dikkatimi çekti. Çekirdekleri demek ki yemiyorlar. Öğütemiyorlar. Aşağıda da koyunumuzun biri doymamış herhalde daha. Oralarda çimen çimiyor. Arkadaşlar koturtuları duyuyor musunuz? Herhalde çekirdekler. Oo, reis yattı bizim. Pis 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 kızım yürü. Bu koyunumuzun da kuzusunu ayırdık. Erkek vardı ya karabaş. Çünkü bak görüyor musunuz, hayvan zayıf. Kışa misal koyun koçlanmıştır yüksek bir ihtimal. Koçlanmadıysa bile hem koçlanması hızlanır. Koyun biraz kilo alması lazım. Hem gebe ise karnındaki kuzuyu beslemesi lazım. Kendi de gelişir hem. Kuzu emdikçe mahvediyor.
Bakın su hortumdan şarıl şarıl akıyor. Normalde şuraya akıyordu da bu şeye saldım. Ağaç çuluğun içine. Az bir şey dolsun hem temizlensin. Kızım, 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 kızım. Yürü kankalarının yanına. Oo, Cello Başkan da güneşe yattı. Bugün tepelere çıkmayacağım arkadaşlar. Buralarda şöyle yan gideceğim. Biraz yan. Biraz tekrar şuralara doğru gelirim belki. Çok uzaklara gitmeyeceğim. Gerek yok çok uzaklara gitmeye. Ha, su zaten yakınımızda. Koyunlarımızı sulayıp bu şekilde gezdirip duracağız. Köpeklerimiz yatışa geçti. Cesur Başkan, Cello Reis. Herkes yatışta. Bir ben nöbetteyim. Biraz altıma arkadaşlar. Şunu kaza koyacağım çünkü yerler az ıslak. Motoru bozmayalım. Ha. Onu koydum şimdi. Soğuğu çok. Kendimize dikkat etmemiz lazım. Yani soğuklarda oturursak çabuk soğuk algınlığı kaparız. İshal oluruz. Kötü yani öyle yağışlı havalarda oturmak da. Yağış gerçi 3 gün önce de yerler çok ıslak. Toprak çok güzel çekmiş şeyi, yağmuru. Bir de ağır ağır yağdı. Tam toprağın emeceği şekil. İnşallah 3-4 güne kadar mantar çıkar. Güzel bir mantar videosu çekerim size. Toplarken. İş kızım çok ayıp, çok ayıp. Bak bak. Bak yanına geldi diye rahatını bozdu diye onu dövüyor. Çok ayıp kızım. Vallahi herkes bir mekan belirliyor kendine. Öbürünün yanına yaklaşmasını istemedi, görüyor musunuz? Hemen onu kovaladı.
Arkadaşlar hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet ediyorum sizlere.